He abi.
Ormanlar alan, alan düştü peşime, yılan düştü peşime. Ormanlar alan, alan peşime düştü, yılan peşime düştü. Benimle konuşmayı kızlar güzel olan, benimle konuşmayı kızlar güzel olan. Yaşadım kurutmadım, seni unutmadım. Saydım hatırlarımı, üstünde yer tutmadım, üstünde yer. Mektup yazdım acele oku oku ecele oku. Yaşadı kurudu.
Gölü oynatırım yerinde türkü söylerdim. Ya tutmuyor be.
Horoz dilin kurusun, sabah ne bilsin. Sabah 100 saat var. Bırak yarı uyusun. Gürültünün suyundan içtim de içeceğim. O da baraja gitti. Kimleri göreceğim? Acılar içindeyim. Çekiyorum işkence. Niye değme köyümü? Kalbim eğilmez sence. Kalbim eğilmez sence. Oy, oy, oy. Bir hayallerim kaldı. Dokunmayın onlara. Dokunmayın onlara. Dokunmayın onlara. Oy, oy.
Yaşar kapsı fırını.
Onları da veremem.
Ya bacağı kırıldı, göle düşer.
Onları da veremem.
O da alırlar
Şu yalancı yıllara.
Tutarsın bana.
Şu yalancı yıllara.
Çok geri yanaşma.
Ama tutarım.
Yedi ömrümü yedi.
Ama tuttuğun şey mi? Al, al, al.
Köyümün hasreti.
Orayı yaptık, su çıkmaz oluyor diyor. Aşağı söktü oraya.
Anlatayım ben size. Hani benim geçtim, geçtim, geçtim. Oy, oy. Neredesin köyüm, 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 oy, oy.